Team match.
Lan yanlış maça girmişim, dur. Selamlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Saç, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere PUBG Mobile oynayacağız. Bir oynayayım dedim. Şimdi hemen gireceğiz. Arkadaşlar, bu arada size bana destek olmak için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Evet, girdik. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Cover me.
Hemen bir dakika, maçtayken bir geleyim.
Team match. Let's go.
Lan. Lan dur, benim hassasiyetim bozuk. Lan dur. Ha.
First point for the red team.
Allah'ım malı sıraç ya. Dur. Lan. Ha. Şimdi oldu.
Nice shot. Expired.
2v1 attım. Oo. Az önce önümde adam var sandım. Oraya gideceğiz ve adamların hepsini öldüreceğiz.
No mercy. Reloading.
Belliydi onun. Çok pusuyorlar.
Dead.
Oy.
Cover me. Reloading. Cover me. Reloading.
Evet arkadaşlar, bir şey daha söyleyecektim. Bu videoyu çekmemin amaçlarından birisi de bu. Yakın zamanda Arena of Valor'a başlamayı düşünüyorum.
Clear. Cover me.
Başlayabilirim. Eğer yani isterseniz istedim yazın ve beğeni atın.
Eğer istemiyorsanız istemedim yazın. Eğer istiyorsanız istedim yazın yorumlara.
Target down.
Bunu da söyleyeyim şimdiden.
Reloading.
LOL isteyen varsa LOL, yani LOL oynamayı, LOL yazmanız benim için yetecektir.
Cover me.
İkisi de benim için makuldür. Yani eğer ikisini de şey derseniz, yap
Enemy down. Reloading.
The red team is in the lead.
derseniz bir gün bir video, bir gün bir video atacağım. Onu da söyleyeyim. Böyle hikayeli modlara başlamamı istiyorsanız tekrardan söylediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dead.
Killing spree for the red team!
Oha ya. Kaç kilom var?
Cover me.
Oho. Adamlar kafayı göstermiyor.
Reloading. Cover me.
Neredeler? Alın oradalar. Tamam, oradalar galiba. Nasıl lan? O zaman nefes aldığım zaman. Ne? Oha! Dur lan.
Killing spree for the blue team!
Oğlum niye gidiyorsunuz oraya ya?
Clear.
La! 9 8 kilim varmış.
Expired.
Nerede?
Reloading.
Aa! Lan.
Cover me.
Oğlum bir. Lan bir çak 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 çak.
Enemy down. Kill.
Uy, 2 ve 1 attım ben.
Reloading.
Allah bu da benden size 3 vs 1 gelsin.
Killing spree for the red team! Killing spree for the blue team!
Expired.
14 kill. Bunlar kolay ya. Kasmaymış.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Heh.
Cover me.
Allah'ın pusucusu. Allah'ın pusucusu. Görmeyeydim ölüyorduk şimdi. Allah'ın pusucusu.
Cover me. Reloading.
Allah'tan sekmiyor he.
Great. You're about to win.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Enemy down. Red team victory.
İşte bu kadar. Kaç kill? 17 kill. Mis gibi. Bir de ne atalım? Bir şey atmayalım ya da ya. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.